Selam arkadaşlar. Bugün yine Otobüs Simülatör Ultimate'deyiz. Bugün arkadaşlar Fenerbahçe otobüsüyle bir sefer yapacağız. Seferimiz arkadaşlar şuradan hemen yapalım. Sivas'la Hatay olacak. Sivas'tan Hatay'a çıkacağız. beş yüz yirmi iki kilometre. Bilet fiyatı arkadaşlar şöyle seksen beş T L olsun. Saat arkadaşlar sabah sekiz otuzda yolculuğumuza başlayalım. Ya da arkadaşlar dokuz gibi olur. Neyse biz dokuz ayarlayalım bir. Şuradan ikramlarımızı hemen seçelim. Şu simiti seçelim. Oyna diyelim arkadaşlar. Oyna diyelim. Bakalım kaç bilet satacağız. Arkadaşlar otuz dokuz bilet sattık. Sivas Hatay arası. Şuradan başla diyelim. Oyun ekranımızın gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Fenerbahçe otobüsüyle sefere çıkalım. Fenerbahçe otobüsümüz arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşamayız inşallah yolda. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Otobüsün dışından bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkada Fenerbahçe logosu. İşte arkadaşlar Fenerbahçe üç yıldız. Böyle arkadaşlar otobüsümüz. Mercedes Travego'ya uyarlanmış bir skin. Gördüğünüz gibi. Eğer daha fazla vakit kaybetmeden isterseniz şöyle aracımızı çalıştıralım. Şöyle terminalden yolcularımızı almaya gidelim. Sivas Şehirler Arası Otobüs Terminali. Şöyle şuradan dönüp yolcumuzu alalım. Alıp arkadaşlar yolculuğumuza direkt başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Fenerbahçe otobüsümüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arabanın üstünden hemen park edelim. Sonra direkt yolculuğumuza hızlı bir şekilde arkadaşlar başlarız. Şöyle al ileri. Şurada frenlesem tamam.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Arkadaşlar Fenerbahçe otobüsü gördüğünüz gibi.
Yerlerinizi almanız Önemli rica olunur.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şurada logosu var. Arkasında bir logo var arkadaşlar. Şurada futbolcusunu çizmişler arkadaşlar. Üstünde Fenerbahçe yazısı var arkadaşlar. Hemen o zaman yolculuğumuza başlayalım. Her şeyi gördüyseniz. Anlatacak bir şey kalmaz zaten arkadaşlar. Otobüsümüz bu şekildeydi. otuz dokuz bilet sattık arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Hepsi şu an otobüste. Sıkıntımız yok. Şöyle arabanın bir içine geçip yolculuğumuza, seferimize başlayalım. Şöyle biraz geri alalım. Şuradan vitesi ileri attık arkadaşlar. Terminalimizden bir çıkış yapalım. Şöyle açalım arkadaşlar hız sabitleyiciyi de. Şu an terminalden çıkacağız arkadaşlar. Şurada biraz frenleyelim. Sol sinyal verelim kapı. Kimse göremiyor arkadaşlar. Hemen dönelim. Yola çıkıp arkadaşlar seferimize şu an başlamış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Yoğurt reklamları var arkadaşlar. Fanta'ydı galiba, onu göremedim. Sivas köftesi arkadaşlar reklamlarda. Gördüğünüz, size gördünüz. Şöyle biraz arabanın hızını arttıralım. Bir yüz yapalım arkadaşlar. Şu an Sivas'tayız arkadaşlar. Yolculuğumuz Fenerbahçe otobüsüyle arkadaşlar. Şuradan klimayla multimedyayı açalım arkadaşlar. Duydunuz arkadaşlar yolcular, bu araç mükemmel dedi. Kaliteli otobüse tabii mükemmel derler. Seferimiz arkadaşlar galiba hemen bitecek. Hızımız bayağı yüksek. Şurada biraz frenleyelim.
Sağa dönün.
Hatay'a gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle buradan güzel bir dönüş yaptık arkadaşlar. Hatay'a gidiyoruz. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Burada hızımızı artıralım. Arkadaşlar dediğim gibi bu video hemen bitebilir. Yolculuk mesafesi kısa. Ama Fenerbahçe otobüsle gidiyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe takım otobüsünü sürüyoruz şu an.
Şöyle orta şeride geçelim. Arabanın şöyle dış tarafından gösterelim size. Şöyle arkadaşlar. Bir de böyle gidelim arkadaşlar biraz. Polis abi var. Bizi korumak için gelmiş arkadaşlar. Fenerbahçe otobüsünü. Şöyle biraz frenleyelim arkadaşlar. Ne kadar cimri bir firma. Arkadaşlar her zaman en başta ikram istiyor bu yolcular. Siz de alıştınız zaten. Ben de alıştım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram verelim.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Şöyle bir orta şeritten sağ, sağ şeride geçeceğim.
Afiyet olsun.
Ama biraz frenleyelim şurada. Muavin otur, düşeceksin düşeceksin. Şu kırmızı araba çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Polis abi biraz hızlı gitsen. He bir korna vuralım bunlara. Arkadaşlar polisin yanından kornayı vurarak geçtik. Güzelce geçmiş olduk. Çok az bir mesafemiz kaldı arkadaşlar. Fenerbahçe otobüsüyle hızlı da gidiyoruz zaten. Şöyle biraz yüz yirmiye dayasak hızımızı güzel olacak. Sağ şeride geçelim arkadaşlar. Kimsenin arkasından gitmeyelim. Ama bir yere de çarpmayalım. Bir yere de çarpmayalım arkadaşlar. Çarparsak kötü olur. Şu an arkadaşlar benzinimiz yerinde güzel. Aman be, yine vurduk arkadaşlar. Biz en iyisi şöyle şeridi ortalayarak gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar yolculuğumuz bayağı az kaldı. Hızlı bitecek. Arkadaşlar sonraları Galatasaray'la gelecek arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Galatasaray, Sivasspor, Trabzonspor. Türkiye'yi bulabilirsem arkadaşlar Türkiye'de gelecek.
Sağdan çıkın.
Eğer bulabilirsem gelecek. Şurayı vurmadan döndük diyecektim arkadaşlar. Arabayı bayağı bir zorladık virajda.
Biraz arkadaşlar virajlı yollara girdik. Şöyle kimseye çarpmasak bu yollarda güzel. Hızımızı yavaşlatmamız gerek. Şöyle bir şehre girelim. Hızı arkadaşlar indirelim. seksene indirelim. <clears throat> Şu an arkadaşlar seksenle gidiyoruz. Araba hala yavaş arkadaşlar. yetmiş beşe indirdim. Oho. Bu araba böyle giderse arkadaşlar işimiz çok zor. beş dakikada gideceğimiz yolu kim bilir kaç dakikaya gideriz.
Düz devam edin.
Şu kırmızı araçtan bir kurtulabilsek. Arkadaşlar sollamayı düşünüyorum ama araba geldi. Araba izin vermedi.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar varış noktasına geldik. Şimdi hız sabitleyici kapatalım, arkamıza bakalım. Araba yavaşla yavaşla yavaşla. Ben seni görüyorum. Ha, hadi geç. Yolda açık arkadaşlar. Terminalimize girdik arkadaşlar. Park edip arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Fenerbahçe otobüsüyle Sivas'tan Hatay'a sefer yaptık. Arkadaşlar mesafe yakın olduğu için biraz erken bitti. Şunu kapatmamışız. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar arabanın üst görünümüne geçelim. Park edelim. Şöyle bir dönelim. Şu an park ediyoruz arkadaşlar. Park ettik zaten. Şu an fren tuttuk.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar seferimizin sonuna geldik. Şuradan hemen kapıları açalım.
Aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Fenerbahçe otobüsüyle geldik arkadaşlar Hatay'a. yedi dakikada gelmiş arkadaşlar Sivas'tan Hatay'ı. Kalan paramız ise iki bin yedi yüz altmış dört. Arkadaşlar yine bir videonun sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Daha fazla böyle video için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.